Evet, daha önceki programlarda da konuştuğumuz gibi işte siyasetçide hani sözünün eri olmak lazım. İktidarda, yönetimde istikrarın olması lazım. Yani bir kanun çıkıyorsa üç gün sonra onu değiştirdiğin zaman veya hani bu depremde çok sıkça söz edilen bu imar affından falan konuştular. Yani bir sıkıntı oluyor. Yani halkın talebine göre e, iktidarlarda, yönetimlerde e, kanunları, yasaları çıkarıyor ama e, işte yani sonuçta böyle oluyor. Şimdi mesela e, pazar yerleriyle ilgili birçok sıkıntılar, sorular geliyor. İşte ne dediler? İşte pazar yerinin üstü kapalı olacak, pazar yeri şöyle olacak, şu şekil olacak, işte şu güne kadar yapılacak. Yapıldı mı? Yok. Yani bazı pazar yerleri var arkadaşlar. Yani şehir merkezinde veya işte efendim e, şehir nüfusunun yoğun olduğu noktalarda ya bulvarı kapatıyorlar, pazar kuruyorlar. Şimdi pazarı kuruyorsun, tamam, belediye bir şablon çizmiş, demiş ki şu şuraların arası, yani şu mesafenin arası pazar yeri demiş. Bulvarı kapatmış. Hani bu kavşaktan şu kavşak arası. E, pazar orada durmuyor ki. Pazar hormonlu. E, diğer caddeye taşıyor, bu tarafa taşıyor, o tarafa taşıyor. Bu sefer zaten trafik e, yoğunluğu var. Al başına belayı. Orada trafik kilitleniyor. Yani beş yüz metre yere bir saatte gidemiyorsun. Böyle olur mu? Hani pazar yerleri kurulacaktı. Bunlar özel olacaktı. İşte üstü kapalı olacaktı. Sıcaktan, soğuktan, yağmurdan korunacaklardı. Bunun gibi. Veya şöyle diyelim. İşte engelsiz yaşamla ilgili işte e, otobüsler, kaldırımlar veya ona göre düzenlenecekti. Yapıldı mı? Sonra bir tarihi ertelediler. Sonra bir daha ertelediler. Herhalde vazgeçtiler gibi geliyor. Çünkü ortada öyle bir şey yok.